Sese doğru, yepis yeni bir PES'e doğru gelin gençler. Yanımda sevgili Furkan var. Ne haber Furkancığım?
Merhabalar, merhabalar. Çekeceğiz zannettim ama aynen.
Hoppala çuppala yapma. Evet, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk abi.
Uzun bir aradan sonra Furkan'la ikinci videomuz gençler. İzlemediyseniz derbi videomuz da var. Onu izleyebilirsiniz. Bugün dedim ki Tantunispor'umuzun karması Juventus'a karşı oynasın. Bu benim My Club'daki takımım ve üzerimde benim görmüş olduğunuz gibi Tantunispor'umuzun yeni sezon 2020-2021 ev forması var. Furkan'a da deplasman formasını giydirdik. Bu arada formalarımız sesegelstore.com mağazasında satışta gençler sitesinde. Açıklamada link var, inceleyebilirsiniz. Kes bıdı bıdıyı. Hazırım ben. Bende Ronaldo var, Del Piero, Neymar, güzel bir takım var.
Ben de hazırım.
Zaten Juventus'a karşı oynuyoruz. Hadi bakalım. Are you ready?
Hadi bakalım neler olacak, çok merak ediyorum.
Formalar böyle, dur formaya bir ayrı geçelim. Dur şunu şöyle yapalım. Belli olsun. Heh. Şimdi başlama vuruşu dedik ve her iki takıma da başarılar diliyoruz. Ben de Tantunispor'umuzun My Club takımını bir test etmiş olayım bakalım neler olacak.
Bir şey diyeceğim, benim favorim deplasmana. Vallahi 10 numara.
Bu değil mi? Kedili. Vallahi bu da kedili.
O da kedili.
Ama bu biraz daha böyle açık, böyle ferah.
Şey. Aynen o açık biraz daha. Bu koyu ya. O benim hoşuma gitti böyle.
O biraz daha karizmatik.
Aynen.
Evet.
Klas duruyor böyle.
Az sonra müthiş mücadele başlıyor. Tantan Arena'dayız. Tantan Arena'da. Bakalım neler olacak ve mücadele Ronaldo'nun vuruşuyla başlıyor. Rakipte de Ronaldo var. Bende de Ronaldo var. Hop. Obo.
Oo.
Deneme 1 2 3. Hop şımardım.
Nasıl ya?
Oy. <laughs>
Neler oluyor ya, bir dakika. <laughs>
Bir şımardım şöyle. Başta bir şımarayım da. Bonucci, Cuadrado. Sizce maç kaç kaç bitecek? Yazın yorumlara şimdiden. İzleyenler böyle varsa. Bir de atla.
Evet ama harbiden şimdi yazsınlar.
Evet, bir de atlamadan zıplamadan gençler böyle sadece golleri izleyelim falan değil. Vallahi arada çok muhabbet kaçırırsınız söyleyeyim. O yüzden sonuna kadar izleyin. Ben gereksiz yerleri kesiyorum zaten.
Hadi.
Neymar. Neymarinho. İndir çocuğum. Şaka. Şaka mısın sen şaka? Rabiot. Fabinho alır onu. Ne oluyor ya? Bir dakika, sen bir iyi geldin. Sen bir iyi geldin. Fabi. Oğlum alsanıza topu. What? Birisi araya girdi.
Allah!
<laughs> Allah'a sığınır.
<laughs> Çok bende kaldı ya, heyecanlandım.
<laughs> Öyle bir şey oldu ki böyle.
Çok bende kaldı.
<laughs> Çıkartmak isterim değil mi direkt?
Evet ya dedim, alın şu topu ya dedim.
Verdim pasımı. Şaka. Verdi pasını, akıyor. Şimdi Şaka önüne istedi.
Şaka, kendine gel.
Çok kötü bir pas. Arthur. Cuadrado. Bak o topu bir kaparsam var ya yalnız fena olacak. Hazır mısın? Cuadrado. Arthur sen bir top.
Aa, öyle değil mi abi, korkuyorum.
Sen bir pas çeviriyorsun. Bir şey yapıyorsun. Gıcık oldum ben. <gasps> Uy, efsane değil miydi?
Ay! Çok kötüydü ya. Benim açımdan kötüydü.
Dön dön. Dur dur dur. Tamam. Verdim.
Aldım onu, alamadım.
Dönüşü gördün mü?
Evet güzel. Hoppala girdim oraya.
Hadi be! FIFA'da olsaydı dönerdim işte ama PES'te zor. Bernardeschi, Van Dijk niye açıldın? Alırsın alırsın Ronaldo, sen Puyol'sun Puyol.
Ronaldo'cuma açar onu, açar onu. Ne oldu ya, geride kaldı.
Tierney dön arkana artık. Şaka.
Hoppala.
Hocam arkadaş birazcık sert.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hayır hayır.
Vurdu.
Oy.
Hoşuma gitti.
<laughs> Çok gaza geldi.
<laughs> Çok güzeldi.
Çok fena gaza gelmiş bu adam.
Çok gaza geldim.
Dikkat etmem lazım, dur. Alisson. Hadi ya, nerede Tantunispor'un ruhu kardeşim?
Ya bunu her videoda söylüyorum da vallahi abi seninle oynarken çok heyecanlanıyorum ya.
Heyecanlanacaksın kardeşim.
Abi.
Tantunispor adamı heyecanlandırtırır.
Allah.
Heyecanlandırtırır. Kendi kalesine.
Böyle oynadığım maçta gerçekten spiker oluyor ya.
<laughs> Kendi kalesine gol bile attırtırtırır. Hadi be.
Öyle bir şeyim vardı sanki benim seninle oynarken.
Varmıştır kesin.
Kesin vardı öyle bir şey, hatırlıyorum.
Neymar alırım onu.
Bir hareketsiz kaldık.
Kandırdım.
Bir oy geri aldı, aldı zannettim de.
Çok güzel. Ver ver ver. Neymar.
Aldım onu.
Şık.
Alamadı.
Ronaldo. Güzel. İyi. Açıldık. Şimdi bir şey gördüm. Dikkatle izler miyiz şu hareketi? Bakın. Dur şimdi değil.
<laughs> Ay.
Hayır oraya değil. Neymar. Deneme 1 2 3.
Önümde güzel.
Ulan ne? Oy! Neymar soluyla ölü yaprak mı?
Abi korkuyorum senin o uzak. <gasps> Çıkmadı güzel.
Alırım.
Güzel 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 güzel.
İndirir o Puyol'a bak, Puyol'a.
Oy.
Ama <laughs> şu kadar boyuyla var ya neler yapıyor.
Adam öldü benimki ya. Ne yapıyorsun kardeş dedim.
Alexandro Rabiot, henüz gol yok değerli izleyiciler. Şimdi uyuma Del Piero, sabah oldu Üsküdar'da. Evet, top çeviriyor sevgili Juventus. Ronaldo alır mı, alamadı. Şimdi dikkat edelim, Dybala, Arthur. Güzel, dikkatle izler biz bak.
Yardırın oğlum.
Bak istediğin kadar yardır. Pas vereceğin yerleri biliyorum bak. Ama bir şey yapamıyorum işte, dur. Önünü açma. Neymar önüne gitsin. Tamam alırım. Güzel.
Hadi be.
Sakin. Hayır.
Ay.
Panik oldum bir an.
Ben dedim önümde bırakır mısın acaba da olmadı.
Çok şık.
Alamadım.
Şaka. Şık geçmedim mi?
Şaka yapıyorsun.
Ve dikkatle izler miyiz golü? Oraya değil. Tam Del Piero köşeye. Del Piero ya.
Aa!
Kötü mü?
Heyecanla vurdum gitti vallahi.
Bu Del Piero kötü mü ya acaba?
<laughs> Rastgele vurdum direkt.
Ronaldo mu? Ne alaka ya? Şaka neredesin şaka?
Ronaldo dursun.
Dikkat bak, Ronaldo rovaşata gol. Ronaldo. Where are you Ronaldo?
Ronaldo nerede?
Buradasın. Dikkat. Rovaşata gol.
Aslan parçası dur. Kendine gel. Kendine gel. Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo da Ronaldo abi ya. Senin Ronaldo daha iyi bir Ronaldo galiba. <gasps>
Ay yapıyordum rovaşata gol valla.
Aa, hayır.
Evet. Hayır.
Oo.
<laughs> Ne biçim oldu ya?
Of çok kötüydü.
Nereye vurdun ya? Bakkala çakkala ol. Bak saldır tantan yazıyor ya.
Yalnız tam Roş'ta dedin atacaktı vallahi, bir yüreğim ağzıma gelmedi değil.
Vallahi var ya. Szczesny atıyor. Van Dijk.
Ronaldo çıkarsın sen ona.
Güzel.
Çok güzel.
Ama neredesiniz çocuklar?
Çok güzel.
Eyvah bu iyi olmadı.
Çok güzel.
Bu iyi gol bu gol. Bu gol bu.
Hayır abi deme öyle ya, işte heyecanlanıyorum.
Hayır.
Allah.
Tamam geçtim. Şık. Oğlum kim var orada? Niye pasları bir haller oluyor?
Güzel güzel güzel.
Alexandro gördüm atacağı yeri. Fabinho buraya çekecek. Dikkat bak şuraya çekecek bak. Şuraya çekecek.
<laughs> Dedim niye çekmeyeyim dedim.
<laughs>
<laughs> Keşke çekseymişim ya. Hayır üst boş, hayır.
Gel.
Geliyorum. Dur şuna geleyim. O zaman buna geleyim.
Gel.
O zaman tekrar. Hop. Ama yapma öyle hareketler abi. Bizim de bir şeyimiz var. <laughs> Allah.
Gol olur.
Olur evet. Gol olur. Olmaz.
Gol olur.
Olmaz.
Hayır direkler no.
Aa, atın bir yere gitsin.
No direkler no.
Şimdi yardırın oğlum.
Bir Hasan Mustan atasözü ne der?
Gördüm orayı. Çok güzel. Hayır vur. Offside ya.
Meyvasız bir ağaç diyecektim. Direksiz bir video meyvasız bir ağaca benzer. Her videoda mutlaka bir direk şart yani bize. Hadi bakalım.
O direkler de heyecan katıyor ya.
Van Dijk. Ben artık o heyecanı yetti artık bana.
<laughs> O bir titriyor böyle ya.
O zaman şunu bir yesen.
Ay.
Hadi be.
Abi benim kaleci hep bak bir eliyle bir şeyler yapıyor.
Bir deniyorum, bir deniyorum, bir yokluyorum.
Beni korkutuyor hep.
O gelecek o. Del Piero sen bir gereksizsin ya. Ne yapacağız seni bilmem. Aldım onu. Öyle oynayayım. Oradan geçeyim.
Bir deneyeyim dedim de.
Buradan geçeyim yok. Hadi be. Ronaldo.
Hayır ne yapıyorsun?
Hocam tamam. Gol, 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 gol.
Aa.
Kaç metre orası? 24.
Abi sen biliyorsun da var ya bunları.
Dikkat.
Olmaz.
26 metre. Kim vurur başka?
Nasıl zıplatıyoruz?
Del Piero mu Neymar mı?
<laughs>
Del Piero. Dikkat. Free kick golünü alkışlar mıyız? Ay çok oldu, çok oldu, çok oldu, çok. Elim çok bastı ya. İnanamıyorum ya.
Bir şey diyeceğim, çok basmasan harbiden girermiş. Çok iyi gitti.
Ne oldu? Nasıl oldu öyle bir anda çok bastı ya? Aa, hiç yapmam öyle bir şey.
Nasıl vurdun öyle? <laughs>
Puy!
Ben de öğrenmeye çalışıyorum.
Ya nasıl öyle bir şey? Bir an daldım mı? Ne oldu anlamadım. Bir şey oldu. Van Dijk alır onu.
Ronaldo alır onu diyecektim. İkisi de alamadım.
Tierney. Güzel. Van Dijk'ın. Gel. Bak şimdi gel. Gel bak. Gel. Hadi be!
Tamam ama, tamam ama tamam yeter ama.
Hadi be! <laughs> Hani bir güldük iki güldük diyorsun değil mi? Bernardeschi Van Dijk alır. Duracaksın sen. Durdun tabii ki.
Ya abi ya.
Tamam yeter artık. Güldük eğlendik. Ben golümü atıyorum o zaman. Bak şu güzel bir pas.
Aa gol olmamış. Ben gol yemiş gibi hatırlıyordum. <laughs> Gol yemiş kadar oldum.
O artık güzel. Ronaldo.
<gasps> Ya hayır.
Hoca penaltı.
Penaltı değil. Ama penaltı değil ama çok tehlikeli.
Penaltı. Bir dakika ben mi yaptım?
Sen mi yaptın? İnşallah sen yapmışsındır.
Artık. Ama artık şaka mı bu?
<laughs>
Ya bu bir şaka mı?
Çok mutluyum şu an.
Tui. Van Dijk güzel bir yere gitti.
Nereye gitti ya?
Ronaldo şu Sondero'ların
Hayır, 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 hayır ya. Hop.
kandırdım.
Hayır, evet gerçekten. Ama bak abi sen bir hareket öğrenmişsin, yeter bak. Ay, oh Allah'ım ya.
Şakadan güzel bir gol. Şaka köşeye gömer onu.
Şaka kendine gel.
Hadi be az yerden vursana şaka. Güzel hareketler deniyorum bu arada. Yani ben böyle oynamayı seviyorum ya.
Evet benim moral bozuyor ya.
PES'te var ya çalım yok olmuyor ama ben öyle bir öğreneceğim ki yapacağım ya o çalımları.
Yapacağım lan.
Evet aynen öyle yani. Bak şimdi mesela. Bu değil, bu değil. <laughs> Hocam penaltı.
Bu nasıl olmazı gösterdin değil mi abi?
Tabii de bunu yapmayın yani. Puyol, Fabinho nasıl geldi oraya var ya.
Ama nasıl geldi gerçekten ya?
Bak bak tık. Artık hakikaten güldük eğlendik. Yeter artık bir atak yapalım. Şurası güzel bir nokta.
Hayır.
Şaka verdi. Ronaldo. Ronaldo iyi sıyrıldı.
Hayır. Ronaldo yeter ama artık Ronaldo.
Ronaldo nefis hareketler ama ah be ya kendi topuna bir koş ya. PES'teki çalım sıkıntısı topu ayaklarından fazla açıyorlar çalım atarken. FIFA'da o yok işte maalesef. Yani PES için söylüyorum maalesef. Uzak kalıyor çalımlar. O yüzden yapasın gelmiyor.
Paslar da sıkıntı bence ya PES'in.
Şimdi ağlamayalım, zırlamayalım, oyunumuzu oynayalım bence.
Yok tabii canım burası öyle.
Ben golümü atıyorum yeter artık.
Ben de atacağım şimdi. O zaman 1-1 olur.
Aldım. Aldım, alamadım, aldım, alamadım, aldım.
Ah!
Ney?
Ne? Ne oldu harbiden?
Ya vallahi artık ya Babür ne çirkef, hiçbir şey yapmadım ben.
Sen mi yaptın? Ha iyi. Var yapmışsın demek ki abi.
Hiçbir şey yapmadım. Ne yaptım? Ya artık.
Oyun bile yani Konami'ye karışamam şimdi abi, koskoca firma yani. <laughs> Bir bildikleri vardır yani sonuçta veriyorlarsa.
Ben o Konami'nin var ya.
<laughs> Çok kötüydü.
Gel buraya. Ronaldo. Güzel. Fabi. Rabiot alır.
Ya ama dokun çok açıyor.
Güzel. Aa, bu ne şimdi? Aa, bu ne şimdi? Benim oyuncum 3 metre nasıl geriye zıpladı?
Yo yo bir şey yok, bir şey yok.
Gel.
Aldım onu. Alamadım. Çok tehlikeli.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun gerçekten.
Şaka! Şaka! Ama bu bir şaka değil. Geç kaldım, şaka değil.
Hayır.
İşte köşe gol. Yemin ediyorum gamepad'i kırdım öbür köşeye biliyor musun? Burada niye bu tarafa vurdu?
Bir derin nefes verdim. Vallahi derin nefes verdim.
Niye bu? Oğlum ben niye yön veriyorum ya bu oyunda?
<laughs>
Ben niye yön veriyorum buraya vuracaksan? What? Öbür köşeye vurdum.
Adamın sağ ayak değildi belki de o. Sağ ayak.
Umurumda değil ya. Vurdu mu benim köşeme vursun.
Vardır ya.
Gol olmasın ama benim köşeye vursun. Dakikalar 50. Bu maçın sonu belli. Neden?
Ronaldo indirdi onu. Abi indir artık ya.
Nereye indirdi? Bak bak. Bak. Bak.
Bak.
Yok yok. Oha.
Bak bak.
<laughs> Abi tamam da artık indir topu. Hayır.
Hayır ya! Neymar'sın sen ya!
Geliyor ya.
Neymar'inho.
Bak bir gerildim ben. Bu oturuşumu değiştirdim.
Oradaki bütün paslarımı orta tuşuyla yaptım.
Başlayayım mı? Başlıyorum.
<laughs> Bayılıyorum buraya. Başla başla. <laughs> Başla. Dikkat.
Sanki çok gol olmuş gibi bir maçta ama gol olmamış. Allah'ım artık şunu yapma abi ya.
Hakikaten pozisyonları iyiydi ya. Offside yok.
Hayır. Tuttunuz onu. Yok vuramaz da.
Ay! Penaltı! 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 Hem gol hem penaltı. İşte bu. Her şeye böyle kayarsan öyle olur.
Kaydım mı ben?
Penaltı hocam.
Ne yaptım ben?
Kaydım büyük ihtimalle vurdum. Ben mi yaptım yoksa?
Abi ben yapmadım hiçbir şey.
Oğlum vallahi döverim. Ha penaltı.
Ama ben...
Penaltı. Penaltı. Bakın orada ben çalım hareketi yapmışım.
Ya penaltı değil bu arada.
Ya değil de.
<laughs> Aha bir şey diyeceğim, hissettim biliyor musun?
Ya Ronaldo mu? Ya Ronaldo 85'te.
Hissettim biliyor musun gol?
Del Piero. Bir dakika bir şeye bakacağım.
Gol gol hissettim.
Bir dakika bir şeye bakacağım.
Gol ya. Hissettim biliyor musun?
Gençler bak Del Piero gözü kapalı gol. Hepsi gözü kapalı hem de bak.
Hissettim ya.
Vallahi mı? İşte bu. Basma sürem hepsi gözü kapalıydı.
Hissettim ya.
Gözü kapalı atarım karşım. Del Piero. Oynuyorum bu oyunu. Hissederek oynuyorum gamepad'imde.
Ben hissettim.
Daha önce de öyle gözü kapalı gol atmıştım.
<laughs>
Ama bakıp ondan sonra şey yapmıştım yani buraya basıp. Şimdi hepsi gözü kapalı. Ne oldu çocuğum? Ha? Acıdı mı?
Gözüm kapalı inerim senin dedikleri bu.
Bakayım bir.
<laughs>
Oy! Efsane gol Delpi. Neler yapıyorsun sen Delpi? Dur ya.
Geri zekalı kaleci bomboş bırakmış orayı ya.
Şuradan bir izleyelim ya. Şunun tadına bir varayım ya. Bak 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 bak. Bakayım.
Çok
Lamba be. Baksam böyle olmazdı biliyor musun? <laughs> Baksam bu kadar tutturamayabilirdim.
çok mutlu.
Ama en güzel açı şu. Bakın size sinematik bir açıdan izleteceğim.
Başım döndü.
Topun dönüşünü falan izleyin bak. Allah Allah dedi Genç Osman. İşte bu. 1-0 Del Piero'nun efsane golü.
Tebrik ediyorum.
Geliyoruz bebeğim.
Harbi hissettim ama ya.
Ya hissettirirler adama.
Bak çünkü bundan önceki maçta çok yaklaşmıştın.
Benim elim bir ısındı. Güzel rakip şapşırdı.
Ana ben yemin ederim sen zannettim yine ya.
Ya he sen de habire.
Yemin ederim ya. Vallahi billahi.
Habire sen de.
Diyorum ki ben de ne oluyor? Tamam ama.
Alırım onu.
Yok.
Alırım onu, alırım.
Yok yok.
Alırım. Şuraya atacağım çünkü.
Yok ya.
<laughs> Şuraya atacağım, şuraya bak.
<laughs> Aa!
<laughs> Gol!
Orta açtım sana, böyle bir şey olamaz ya.
<laughs> Ben de bir an heyecanlandım ya geliyor top diye. Güzel. Saçma sapan paslar izliyoruz. Rakipten aldım onu.
Hayır.
Hiçbir şey yapmadım.
Hocam.
Ne hocam?
Ne bileyim belki verir dedim. <laughs> Hocam.
Öyle her hocam diyene. Neymar. Neymarcito.
Ya ben bir düştüm oyundan.
Dikkat.
Niye öyle oldu? Aldım onu.
Ah! Ah! Hareket yaptım almadı. Hareket yaptım almadı.
Ronaldo aa.
Eyvah. Van Dijk.
Niye oraya verdi ya?
Öküzüm benim öküzüm. Şu güzel bir pas.
Selam.
Hocam penaltı bu. Aferin. Ver pası hemen ver. Oğlum versene. Gel.
Kandırdım. Şurayı gördüm. Bak dikkat.
Hopala.
Bak Neymar plase gol.
Hayır.
Hayır! %100 gol dedim. Siz öyle hissettiniz mi gençler? Vurduğum anda %100 gol dedim biliyor musun? Neymar bu.
Neymar.
Yani bu falso nasıl gol olmaz ya?
Bakayım nasıl vurmuş.
Aa, dönmemiş top yine de.
Aa, kötü vurmuş.
İlginç. Peki tamam.
Gününde değil bugün.
Dakikalar 61, oyuncu değişikliği.
<laughs>
<laughs> Şöyle bakayım ya da. Yok, ihtiyacım yok ya, tamam.
Ben de bakayım ya.
Ya dur, niye ihtiyacım yok? Şey yapacağım. Messi'yi alalım ya. Del Piero artık yeter, tamam. Golünü attı, alkışlatalım.
<laughs> Adamın yedeklerinde Messi var ya.
<laughs> Ondan sonra cığıma bakayım, şöyle bir sol bekim Robertson girsin. Biraz da bekimize önem verelim. Sonra şaka. Şundan çok memnun değilim.
Bu burada oynuyor mu ya? Oynamıyormuş.
Şöyle 75'lik bir adam alalım. Bakalım ne olacak.
Yok. Tamam neyse böyle devam. Çok mutsuzum. O friki yemeyecektim. Fikirik.
O frikik var ya sana kapak oldu, kapak.
O fikirik. Hop.
Güzel. Güzel. Şov mu yapıyor?
Ben bir güzel başlamıştım aslında. Niye böyle oldu? Ben bir düştüm.
Şov mu yapıyor?
Abi sen beni bak konuşarak benim motivasyonumu kırıyorsun.
Konuşma mı diyorsun bana? Tamam.
Yok konuş o zaman da heyecanlı ol.
Konuşmazsam en az 3 atarım.
No, aa, konuş doğru.
<laughs> Aldım onu.
Konuş. Hayır ne yapıyorum ben? Ben sol atmıyor muydum falan diyormuşum. Abi konuşsana, spikerlik yap.
Yok yok, böyle iyi.
<laughs> Evet arkadaşlar falan ben yapıyormuşum şimdi. Türkçespiker.com iki takıma da başarılı.
Ay! Hakan Çalhanoğlu geldi aklıma. Köşe vuruşundan gol nasıl atılır gençler? Dikkatle izleyin. Ronaldo değil.
Nasıl kurtarılır onu da izleyin.
Hayır bak, şakayı seçersiniz. Ondan sonra... Ay ay yanlış bastım, yanlış bastım. Böyle değil, böyle değil. Tamam dur. Ama atarsam da.
Güzel olur.
Avur yer.
Messi'ye geldi ya. Messi küçücük. Hop ay.
Fabi.
Ama artık biriniz alın. Kaç kişisiniz orada? Tamam. Bir şey demedim, aldınız.
Al onu, al onu, al onu. Savaş onunla.
9.
Abi benim savunmam yok.
Ya dokunsana!
Çok güzel. <laughs>
Abi vallahi bak uyuz oluyorum. Topa bakıyorlar böyle yerinden geçiyor top. Ben bakmıyordum galiba, dur. Ha.
Ne güzel çektim. Dikkat. O ne be?
Hey. Ayak koydum galiba.
Ya kötü adamla vurdum. Kötü adamla vurdum.
Yok ben ayak koymadım mı?
Ve hata başlıyor. Bakın rakipte hatalar başlıyor. Şöyle önüne alayım Van Dijk'ı.
Onu nasıl alıyorsun önüne ya?
Öküzüm benim. Her şeyi de anlatamam artık.
<laughs>
Artık tutorial videolarımı izle.
Var mı onlar?
Yok.
<laughs>
<laughs> Sırlarımı vermiyorum diyormuş. Yok da anlatırım bir ara.
Hop.
İndir Messi. Messi gol.
Hayır ya.
Geçmiş olsun. Dikkat.
<laughs>
Ya bu tarafa geçeceğim sandım, o yüzden yaptım o hareketi. Dakikalar 73.
Ronaldo kendine gel. Nereye attı?
Güzel.
Tamam iyi kaybetmedim Allah'tan.
Oğlum biriniz koşsanıza şu topa. Tam şuraya verecek o. Güzel. Aa! Aa, kimse yok. Van Dijk. Ay kay ona.
Wow, çok vurasım geldi ya.
Ay mi?
<laughs> Çok güzel önü boş gördüm.
Bomboş nasıl kaldı bir anda? Dakikalar 76. Aldım onu.
Aa.
Robertson çok iyisin. Mes. Mes. Gördüm. Offside'ingen yok. Ya dön lan şu top ya.
Hobala. Çok kötü.
Verdim. O ne be?
Ne güzel vurdun öyle. Aduket çekti topa.
Geçmiş olsun diyelim mi?
Diyelim.
Döndüm Messi ile. Messi ile döndüm.
Sen nasıl dönüyorsun abi öyle?
Dönerim ben çocuğum. Nasıl ittirdi Messi bak.
Bırak lan Messi.
<laughs> Bırak lan.
<laughs> Ver lan topu.
Gel.
Ver lan.
Çektim. Bir daha çektim.
Gel buraya. Ver lan. Lan alamadım ya.
Neymar. Bunu at artık, eşek değilsin Neymar.
Neymar kendine gel.
Neymar. Lan ya. Daha nasıl falso vereceğim ben bunu Neymar? Kaçıncı şutum? Tamam, içeri girip ikinci golü atıp bitiriyorum işi.
Neymar.
Tekrar bu Ronaldo niye seçiliyse.
Dakika kaç? 80. Hadi bir gol Allah'ım.
Bu sefer yapacağım, dikkatle izleyin. Buradan Ronaldo'yu seçiyorsunuz, tamam mı? Şöyle tam şu noktaya getiriyorsunuz. Kaleci tutmasın diye. Sonra basıyorsunuz orta tuşuna ve Ronaldo'yla
Lan. Hayır ya. Galiba olacak gibi geldi de bana da çünkü.
kötü vuruyorsunuz. Şuraya ver, şuraya.
Yok yok hayır.
Şuraya ver.
<laughs> Yok yok hayır.
Şuraya ver.
Yok yok yok. <laughs> Aa kendisi vurmuş, korktum bir an.
Robertson aldı onu.
Ronaldo indir artık ya. İndirdim o.
Eyvah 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 eyvah, boşluk var.
Aha.
Boşluk var. Puyol'sun sen. Top da geçmez adam da. Puyol.
Puyol ne yapıyorsun harbiden ya?
Sen ne yaptın? Ha, aldım onu. Dikkatle izleyin bakın.
Abi Puyol futbolu bırakmamış mıydı ya?
Ne yapıyorsun Ronaldo ya? Top alıp taca gitmek ne ya?
Puyol futbolu bırakmamış mıydı?
Yüreğimizde yaşıyor.
Ama yüreğinde yaşamaya devam etsin.
Dakikalar 83.
Ne yapıyor oyunda şu anda?
Puyol'u ben severim ya. FIFA'da da severdim. Pek kimse sevmez.
Tamam ama ne yapıyor şu an hala? Benim çünkü... Ay çektim abi.
Ya yeter ya, yeter ya.
Yavaş yavaş yaklaşıyorum böyle.
Dakikalar 84.
Ah harbiden.
2 gelsin, 2 artık.
Bir hadi bir...
Heyecan. Çok güzel, çok güzel.
Oy ne yaptım? Çok güzel.
Ya ben asıl ne yaptım? Gidem. Oğlum takıldım sana takıldım. Önüne geçsene Fabi. Önünü boş bırakıyorsunuz.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Şimdi güzel. Dikkat. Lütfen geçsin o. İşte geçmiş olsun bu. Bak.
Yok yok. Yok yok.
O ne?
İşte bu.
Bonucci'ye bak. Ronaldo'yu mahvetti. Oyuncu değişikliği.
<laughs>
<laughs> Aa, hakkım kalmamış.
Ay.
Hakkı değişiklik doldu.
Kalmamış mı? Tamam ben ne yapmıyorum ya.
Ronaldo bitti. Tamam çık.
Ronaldo bitmiş harbiden.
Ya Ronaldo pis bitmiş ya bu taktiğimden dolayı büyük ihtimalle. Alexandro. Şuraya verecek, güzel.
Ya ne yapıyor?
Benimkiler ne yapıyor?
<gasps> Hayır.
Van Dijk adamsın.
Abi ya.
Tamam artık yeter. Offside yok bak, dikkat. Ama Ronaldo ne kadar bu kadar... Tamam bir şey demedim.
Ronaldo bitti. Al artık şunu, dakikam kalmadı.
Hocam kaç metre orası ölü yaprak Ronaldo, kaç metre orası 38.
<laughs> Ben nasıl gelmeye çalışıyorum hala?
E oradan gol olmaz da.
Yok tamam. Sen denersin abi.
Ben denerim ya.
Koş lan koş lan koş lan.
Oy!
Oy.
Eğer gol olsaydı PES 20 ve PES 21'de toplam attım, ikinci ölü yaprak olacaktı ya.
Benim de maçı bıraktığım oyun olurdu büyük ihtimal.
<laughs>
<laughs> Direkt oyunu bıraktığım maç olurdu.
Var ya olsaydı. Puyol. Nasıl ittiriyor adamın Puyol. Orada kimse yok mu bizden?
Yok.
Çocuklar biraz atak öne aldım takımı. Bir gol yetmez bize, aldım onu. Aldım onu için.
Hayır.
Aldım ben onu.
Çok güzel.
What is going on? Niye herkes izliyor şu anda?
Çok güzel.
Film mi oynuyor burada? Aldım onu Fabi.
Hadi artık ya.
Yeter, ver şunu.
Of dakika kalmadı valla.
Şık. Geçmiş olsun.
Gelsem mi? Geldim valla. Hayır. Tamam iyiyiz. <laughs>
Ne yaptınız orada? Ne yaptınız orada? Bitirme hocam.
Çok geriliyorum bu. Bitirme hocam evet. Bana al gelsin de öyle bitirmesin. Ama ver abi şu topu, son dakikalar zaten. Hoppala. Hayır.
Ronaldo attı Gol! Son saniye golü! Son saniyede Ronaldo! Kaptan Ronaldo adamın diyor aklını diyor cızıktırırım diyor.
O hatayı yapmamalıydım ya.
93-40. 93-40 Ronaldo.
Öyle bir hata yapmamalıydım ya.
Tantunisporlu taraftarlar coşuyordu. İşte bu diyordu. Ronaldo mutlu. Hatayı affetmiyor. Şuradaki pasların hepsinin geçmesi de süper oldu ya.
Abi evet, ben son ikinci yarıda hiç oynayamadım zaten ya.
Şurada bak şurada. Ronaldo bitmişti ama var ya nasıl aldı ayak koydu.
Bak ya.
Adamsın be Ronaldo.
Bende de var Ronaldo, hiç göremedik.
Adamsın Ronaldo. Hocam bitir, ayıp olacak hocam.
Aha buradaymış bak.
Hocam bitir hocam.
Bitirmeyin, bitirmeyin.
Ayıp olacak hocam, bitir hocam ve bitiyor.
Bitirme, ne var bitirme.
2-0 Del Piero'nun efsane frikik golünün arkasından Ronaldo 90+4'te perdeyi kapatıyor değerli izleyiciler.
O friki yedikten sonra ben bir daha aldım.
Tekrar söylüyorum, Furkan'ın hatırına 55.000 like bekliyorum. Aynı zamanda Tantuni Spor'umuzun hem ev hem deplasman formaları sesegelstore.com sitemizde, bizim sitemiz gençler. Satışta hem takım olarak hem de isterseniz üst olarak falan alabilirsiniz. Sizi seviyorum. Furkan'ın da kanalına bakmayı unutmayın gençler. Abone olmayı da unutmayın. Videolarına başladı. Döndü Furkan inşallah. <laughs> Burada video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin be.
Şuralarda var.
Burada bulunan yuvarlak butonu tıklayarak abone olabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri. Kalp kalbe karşı. İşte bu. Sevgiyle kal.